Selamun aleyküm canlarım. Bugün zeytinimizin on ikinci günü. Tarlamızda gene açılışımızı yaptık. İneklerimize baktık, geldik. Ee, dün yağışlıydı, çok gelemedik. Böyle brandalarımızı yayılı bıraktık canlarım. Zaten yağarken yaymıştık bunları da. Akabim biraz rüzgarlık olunca saat on on bir gibi başlamış. Biz de anca geldik. Dedemizi, kızımızı ayarladık. Evimizin işini yavaş yavaş biz de onlara yardım edelim canlarım. Hava bugün eksi altı derecede, çok soğuk. Bazı yerlere kar falan yağmıştır canlarım. Ocağımızı yakmış Hakkı abim. Biz de yardımlaşalım. Akşam kız kardeşler vardı canlarım, onlar vardı. Onu da, onu da bakalım bir vlog yaptık, açacağız inşallah. Kulacıklarımızı topladık bahçeden. Onları öyle gardalalı yaptık akşam. Kız kardeşler vardı. Biri yoktu. Biz beş kız kardeşiz. Biri yoktu. Zeytinden yorgun geldiğimiz için hepimizi çağırıp oturamadık canlarım. Birkaç kardeşimi çağırabildim ancak. Çünkü buradan gidince de ineklerimize baktığımız için dün bir de sılaj üstünü açtık. İneklerimizin altını kürüdük. Yani işimiz yoğundu. Bahçemize gittik. Böyle biraz ben siyahlardan seçeyim. Çünkü önümüzde şöyle gördüğümüz alan kaldı silkilecek. Başka da yok yani. Hiç seçmedik siyah. En azından bir beş kiloluk seçeyim, gene de bulunsun yani. Ufak ama ufak mufak. Atalarımız ne diyor? Koyunun olmadığı yerde keçi Abdurrahman çağırmış değil mi canlarım? Ne yapalım, biz de bunu seçeceğiz, tuzlayacağız. Ben yavaş yavaş seçeyim. Semiha abla kolay gelsin. Sen yukarılardaydın, ben seninle açılış yapamadım. Hoş bulduk. Yorgun geldim gene, çok yorgun. Gelmesem diye düşündüm. Hava da soğuk diye. Ama hadi gene gideyim de bir sepetçik yapayım dedim. Güzel Allah'ım, ne yapayım. Gayretleniyoruz. Evimizin işi ne zaman oluyor canlarım. Ama burası bitmeden içimiz de rahat etmiyor. Yavaş yavaş seçelim.
Melemenimiz de oluyor canlarım. Bol soğanlı. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Böyle yavaş yavaş ola koysun canlarım. Ben de brandalarımızı değiştirip hemen oturacağız yemeğimize. Sosumuzu içine en sonuna dökeceğim. Şu görmüş olduğunuz brandaları görmüş olduğunuz alana yayacağım canlarım. Canlarım, en sonki brandayı Semiha ablam da yayıyor. Hakkı abim de benzin almaya karşıya gidiyor. Arabada kaldı. Ben malzemelerle hepsini getiremedim. Şu anda şöyle bütün bütün sarımsakla doğradım ben canlarım melemenimizi. Buramız yakın olduğu için şu anda kömürde kaynıyor. Çıkın çıkın gelin diyorum ya canlarım. Özür dilerim. Gelin hep birlikte yiyelim. Hep birlikte. Birazdan buna da sosumuzu dökeceğiz canlarım. Yavaş yavaş kömürün üzerinde fıkırdasın. Patlıcanımız da çok güzel pişti. Biraz daha yumuşasın. Ben de soframızı açayım canlarım. Soframızı da açtık canlarım. Böyle hiç katık çıkarmadan böyle tatlı tatlı melemenimizi yiyeceğiz. Bol patlıcanlı. Közleme de yaptık ama bunu eve götüreceğiz artık. Bunu yemeyeceğiz. Çayımızı da yeniden demlemiş Semiha ablam. Biz karnımızı doyuralım. Canlarım, sizlere de iyi seyirler. Havamız da bugün bulutlu, çok güzel. Karnımızı doyurduk canlarım. Çok şükür elhamdülillah. Fıkırtıyı duyuyor musunuz? Çaylarımızı da içelim.
Çaydanlıklarımız, semaverlerimiz dünden canlarım çamur oldu bir de. Ama tarlada böyle en doğal böyle. Artık bak şu köşeyi. Hakkı <laughs> Hakkı abim Semih ablama gülmesem hemen güleceğim de geliyor. Çok soğuktu canlarım bugün. <laughs> Duman da yüzümüze gel. Elma yemeyeceğim dize de zorunla ağzına soktu gördünüz. Çünkü o sen diyor brandacısın. Sen kendine güzel bakacaksın diyor. Bakmadın mı iyi olmaz diyor. Çaylarımızı içelim canlarım. Güzelce biz karnımızı da doyurduk. Yalnız şu karşı göstermiştim biliyorsunuz. Bu taraftan artık brandalarımızı aldık. Şöyle karşıya doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Alt teresine falan Semih ablam yaydı herhalde. Havamız da bayağı daha iyi. Yavaş yavaş Rabbim ne gösterecek. Semaverimizin kayının işine bakınız canlar. Canlarım karnımızı doyurduk. Çaylarımızı içtik. Akşam da oldu şöyle. Kenardan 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 çuvallarımızı da motora döktük. Şu üç ağacı da ya yaptık ya yapayazdık. Yavaş yavaş biz onları yapalım. Canlarım şu anda artık kendinde oldu. Yavaş yavaş biz şöyle geride bıraktık dediğimiz o üç ağaçları yaptık. Bundan brandalarını da bu tarafa geçireceğiz. Şöyle şu şekilde. Hakkı abim bunu silkisin bakalım. Şöyle yamaca doğru yavaş yavaş gidiyoruz canlarım. Oh. Hava biraz değişti canlarım. Hava çok soğudu da ama. Oh. Şöyle gerideki ağaçlarımız kaldı. Semih ablam saymış. Yukarıdaki ağacı da yaymış. Dokuz ağacımız kalmış. Hayırlısı bakalım. İnşallah belki de yarın biter. Biz yavaş yavaş bunu da silkelim. Artık günümüzün sonuna da geldik. Zeytinlerimizi arabamıza sardık.
Görmüş olduğumuz zeytinleri silktik. Biz bu barandalarımızı, bu ağaçlarımızı değiştireceğiz canlarım. Yarına hazırlık. altı tanesine yetiyor. dokuz tanemiş, üç tanesi kalacak, yayılmadık. Bundan üzerlerinde de biraz var yani. Biraz dallandı, biraz dallandı. on ikinci günümüzün de sonuna geldik canlarım. Herkese iyi seyirler diliyorum, diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum canlarım.